Mehmet Hocam şimdi burada yani ikimiz de bu dernek pazarında doğduk.
Dernek pazarlıyız, burada doğduk.
Dernek pazarlıyız.
Evet.
Sen benden daha uzun süre burada yaşadın. Eğitim hayatının bir kısmı da burada geçti. Kısaca bugüne kadar nasıl geldi bu Mehmet Günaydın, anlatır mısın?
Kendini eyvallah, teşekkür ederim. Ben Dernekpazarı Güney Mahallesi'nden Mehmet Günaydın. Babam bu Dernek Pazarı'nın ilk imamıydı. Onun oğluyum. İlkokul ve ortaokulu burada okudum. Dernek Pazarı'nda efendim. Liseyi Trabzon Lisesi'nden 1979 yılında mezun oldum oradan. Daha sonra askerlik görevimi yaptım. Burada 2 yıla yakın belediyede muhasiplik görevini yürüttüm. Bunun akabinde Atatürk Üniversitesi İlahiyat Fakültesini kazandım. Gittim orada 5 sene okudum. Okuduktan sonra öğretmen olarak atandım. Din kültürü, ahlak bilgisi öğretmeni olarak. 10 sene Yozgat ve Samsun'da öğretmenlik yaptım. Daha sonra 1999 yılında Sütçü İmam Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'ne felsefe ve din bilimleri, din eğitimi anabilim dalına öğretim görevlisi olarak oraya atandım.
Evet.
Halen 26 seneyi orada bitirdim. Efendim, kısaca şeyim bu. Yani hayatım kısaca bu.
Evet.
Bunun haricinde bu şeyle beraber, bu üniversiteye girmemle beraber alanın da din eğitimi olması hasebiyle daha ziyade dedim ki bu bizim yörenin kültürü. Yani bu Of Boğazı öyle basit bir Solaklı Vadisi öyle gelişi güzel şey değil yani.
Tabii tabii tabii.
Yani bu Karadeniz'de çok vadiler var ama Of bambaşka bir, yani bu Solaklı Vadisi bambaşka.
Tabii tabii.
Özellikle medrese altyapısının olması, dini alimlerinin çokluğu. Dolayısıyla ben buna merak saldım. Bu yörenin insanları, din alimleri, efendim bunları araştırmaya gayret ettim. Bunlardan ilk olarak işte Çifaruksalı, Uğurlu'dan Mehmet Rüştü Aşık Kutlu ve bu yöreye çok büyük hizmetleri olmuş. Hafızlık müessesesini, efendim Diyanete, din görevlisi yetiştirme konusunda çok büyük gayretleri oldu. Bizim bölgede aynı zamanda şey olarak da akıl danışılan, bugünkü tabirle ombudsmanlık yapan, onun biyografisini yazdım Aşık Kutlu Hoca diye efendim.
Bir de Atatürk döneminde de eğitime devam etti.
Atatürk döneminde de Atatürk'ten izin aldı tabii.
İzin alarak tabii
Atatürk'ten izin alarak Kur'an kursunu şeyde açtı.
devam ettirdi.
Rıfat Börekçi zamanında 1936'da 37'de başladı diyelim. Daha sonra bu benim dedem Rüştü Efendi, Mehmet Rüştü Günaydın'ın arşivini buldum. Evinde arşivini. Onu araştırmam sayesinde oradan hem Aşık Kutlu'yla hocanın çok önemli bir şeyi vardı.
Rüştü Hoca'nın çok önemli bir metodu vardı. Dini konularda bilmediği, cevaplarını bilmediği soruları uzmanlarına yazardı. Bunlardan birisi Aşık Kutlu Hoca, birisi de Mustafa Cansız.
Evet.
Ve onlardan aldığı bu mektupları hepsini saklamış, arşivini, aynı zamanda şeyini yazmış, bizim sülalenin tarihini yazmış.
Çok güzel.
Biz Efendioğulları sülalesini kaleme almış 1952 yılında. Çok büyük bir hazine. Ben bunu gördüğüm zaman o kadar memnun oldum ki yani servet bıraksa o kadar memnun kalmazdım yani.
Tabii tabii. Bir de şöyle bir şey var. Yani bizim hani Türk toplumunda da var. Burada daha çok yazılı olarak hiç kimse bir şey yapmıyor. Yani bir şeyi yazıya, kaleme almıyor, onu saklamıyor ve dolayısıyla o kaybolup gidiyor.
Kaybolup gidiyor. Yazma kültürü yok bizde maalesef. Evet.
Yani yazarak bir sonraki nesle bırakan kişi ileri görüşlü bir kişidir.
Evet.
Önemli bir kişidir.
Evet.
O bakımdan da önemli.
Yazılı kayıtlarımız yok.
Yok.
Maalesef işte evet onlar
Maalesef. İşte şu anda sizin yapmış olduğunuz bu görev çok önemli.
Tabii.
Bana göre.
Tabii tabii.
Çünkü bu yöremizin kültürünü
eğer ileriye taşımaktan ziyade diyor, o kültür bitti.
ileriye taşıyorsunuz. Bitti.
Biz eskiler kaybolmasın, gelecek nesillere 100 sene sonra, 200 sene sonra buralı olan insanlar, buradan şey yapan nesiller o kitaplardan atalarının nasıl bir hayat sürdüklerini burada, eğlence kültürünün, efendim dini hayatın, sosyal hayatın nasıl şekillendiğini, burada nasıl yürüdüğünü ancak ve ancak bu kalan eserlerden öğrenebilir. Dolayısıyla ben aynı zamanda işte bu halk ozanları, nükte olan fıkraları, yaşanmış fıkraları topladım. 3 tane kitap bastırdık bu belediye aracılığıyla beraber. Bunları inşallah eğer bunları taşıyabildiksek, taşımaya çalışıyoruz. Umarız bu şekilde biz de yöremize olan görevimizi yerine getirmiş oluruz.